Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu güzel Labubu resmimizi yapacağız. Labubu resmini yapmak birazcık zor olabilir ama biz yine de yapacağız. Kendimize güvenelim. İlk önce şuradan size bu e, Faber-Castell'in keçeli boyalarını göstereyim. Bunlarla yapacağız renklendirmeyi. Sonra Adel'in pastel boyalarını göstereyim. Belki bununla yapmayabiliriz. Çünkü pastel boya o kadar da şey değil. Güzel boyayamıyor yani bazen. Evet. Şimdi şu var. Silgi hatta. Kalemler filan. Bunu buraya dekor olsun diye koydum. İsviçre'den gelen bu güzel kalemimi göstereyim. Başlangıcı şu şekilde. Daha da olmadı. Daha doğrusu boş geldi ama ben onu doldururum. Şurada dekor olsun diye yine vantilatör var. Bant. Evet, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. İlk önce labubumuzu çizmek için şey yapalım. Labubumuzun yani vücudunu şimdi çizeceğiz. Hmm, nasıl yapalım? Tamamdır. Yanlışlıklar oluyor bazen böyle arkadaşlar. Bir de labubu çizimi o kadar kolay bir şey değil. O yüzden ben de birazcık zorlanacağım. Şöyle. Ay, tavşana benzedi. Benim önceden yaptığım bir labubu resmi vardı. Bir dakika.
Dün arkadaşımla yaptık bunu. Şurada göstereyim. <laughs> Daha kolay. Renkli labubumuzu yaptık. Ama mor ve pembe oldu. Onun da labubusu böyleydi. Renkli seri diyor bir de. Renkli falan değil yani arkadaşlar. Bu bildiğin mor ve pembe. Kandırmaya çalışıyorlar bizi. Sonra minik bir kurbağa çizeceğiz. Şunu göstereyim size. Şuradaki kurbağa. Gördüğünüz gibi. Onu çizeceğiz. Onun minicik bir kurbağası vardı o galiba. Arkadaşlar yanlış çiziyorum ya. Ben böyle labubu çizemem ki. Bakın bunun aynısını çizmeye çalışacağım. Kopya. Şurada dursun. Ben çizemiyorum arkadaşlar ya. Akşamleyin neden bu kadar güzel çizdim de sabah oldu da bu kadar kötü çiziyorum. Olmuyor hiç güzel. Ama yapacağız. Yapmak zorundayız. Şimdi Labubu'nun gözleri asıl çok tatlı biliyorsunuz. İlk önce size bir göstereyim şu labubumu. Ama şu anda görünüşüne bakmayın. İnşallah boyayınca daha güzel olacak. Daha başlangıcı arkadaşlar. Ya burnu daha güzel oldu. Labubu'nun tam kaç tane dişi var? on. Ya birinin hiç on tane dişi olur mu arkadaşlar? Hayal edebiliyor musunuz? Ve ön dişleri şu kadar büyük. Tavşan gibi. iki, üç, dört, beş, altı.
yedi, sekiz, dokuz, on. Ya ondan fazla yapacağım yanlışlıkla ya.
Hello hello bebeklerim, nasılsınız?
Oluyor.
Hello
Oluyor. Yapacağım arkadaşlar, yani yapmamak diye bir şey yok. Ay çok terledim arkadaşlar. Hava arkadaşlar artık çok fena şey olmuyor mu yani? Bayağı hava sıcaklaştı. Ya beni göstermiyor ya. Hmm. Şey. Labubu'yu çok küçük çiziyorum neyse ya. Neden acaba? Bu kalkıyor. Ben burada su yeşilini yapacağım arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Su yeşilini yapacağım arkadaşlar. Su yeşili ve beyaz olanlar var ya, muhteşemler. Bayılıyorum ben. Evimde yani şu anda tam iki tane Labubu resmi var. Tam iki. İki. Yani ben de bu kadar Labubu'yu sevdiğim halde neden Labubu'dan iki tane yaptım hiç anlayamıyorum. Arkadaşlar yani Kodlan'dan şu Kodlan'dan girmiştim ben. Foxy. Foxy bunu ben çizdim. Çok güzel. Kopya çektim. Kopya çektim. Kopya çekmedim. <laughs> Çektim arkadaşlar kopya. Ama e, kopyam çok küçüktü. Küçük. Büyükse de büyük ya. Aa, ben daha bir çocuk değil miyim? Neyse. Evet. Sonra Foxy'yi de çizebiliriz arkadaşlar yine. Foxy şu an sana öpücükler, öpücükler gönderiyorum. Toplantı öğretmenim Şeyma öğretmenim. Ve bir tane daha öğretmenim vardı. Adını unuttum arkadaşlar. Öğretmenlerime kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Onları çok seviyorum. Şimdi yapayım labubumu.
Ya dört tane var bunun parmakları, parmakları dört, dört tane parmağı var la bunun. On tane parmak yaptım ya. Beş tane yapmışım. Zaten kötü yaptım. Sildiğim için üzülmedim. Arkadaşlar şu anda labubum böyle oluyor. <laughs> Videoda yapıyorum. Şurada da izi var. Arkasında yaptığımın bakın. Burada da diğer sayfanın arkasındaki var. Hmm. Ya arkadaşlar ben çok kötü resim çiziyorum. Olmadı. Heh, oldu. Labubu şu anda dans ediyor gibi gözükmüyor mu? <laughs> Dans. Disco. Disco. Labubu göt atıyor bize. Çok komik gözüküyor şu anda. Ya. Şurayı bir sileyim. Evet arkadaşlar şimdi labubum bitti. Boyamak kaldı. Oh. Şimdi boyayalım. Sen de vır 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 vır. Çıktı. Arkadaşlar şu anda labubu minicik oldu ama size bir göstereyim. Şurada minik labubu. Ya böyle değil mi ama? Çok değişik bir karakter yani. Nasıl böyle ünlü oldu? Şu tipiyle. Sevdiğim karakteri tipsiz diyorum resmen ya. Ben ne kadar değişeyim. Şimdi arkadaşlar bunu boyayalım. Size İsviçre'den gelmiş kalemimin içindeki boyaları da göstereyim. Bu boyalar var.
Ya burada neden şu anda bir tane kuru boya vardı? İki adet. Yani iki tür keçeli kalem var. Bari bir tane de kuru boya olsaydı yani şuralarda. Hı, tamam, açalım bakalım. Dağıtıyorum. Ya iki dakikada bozdum ya. on saniyede. Boyuyorum ha. Şu anda boyuyorum. Bu suyu şu anda size mavi gibi gözükmüyor mu? Bana mavi gibi gözüküyor bu ekrandan bakınca. Aa! Elime ne olmuş?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Neye taklit? Neye taklit? Koltuk.
Ya dünyaya benzedi Labubu.
Erkan, nerede senin araban? Senin araban nereye? Nereye gitti? Nereye? Kargo. Neden? Kornaya bastın kırdın mı?
Arkadaşlar isterseniz siz de şey yapabilirsiniz.
Baban kargoya mı götürdü arabayı?
Benim diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bunu demeyecektim ama şey yapabilirsiniz. Labubu'nun su yeşili veya yeşiline bakın. Ben şu anda yeşilini yapıyorum. Su yeşiline hiç benzemedi. Su yeşilini de biliyorum. Ben bir de resim çizmekte o kadar iyi değilim yani.
Yeşil, kırmızı, kulaklarımız kırmızı. Üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun.
Evet. Kulakların içinde ne yapayım arkadaşlar ya?
Evde mi süreceksin? Ablam içeride.
Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Kulaklarını da boyayalım. Ve şu anda videomuzun son- sonuna geldik. Şimdi bu labubuyu size gösteriyorum ve videoyu kapatıyorum. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ve size söyleyeyim, kanalıma abone olun. Görüşürüz.